İyi ağırlandınız mı Saadet Hatun?
Sağ olsun Malhun Hatun hiçbir şeyimizi eksik etmedi. Var olasın Osman Bey.
Eyvallah, eyvallah.
Bu gece uhuletin seni korudu Osman Bey.
Uhuletime fazla güvenmeyesiniz. An gelir, azabıma yenik düşer.
Gazabına yenik düşersen ebediyen yenik düşersin.
Uğurlar ola.
Osman Bey, sen gel biatını et. Senden yaşça da büyüğüm, kudretçe de. Kibri bırak ki bize hep uğurlar olsun.
Yolu gaza olan da kibir olmaz. Senin yolunda ilahi kelimetullah olsun. Uğurlar ola.
Neden durduk beyim?
Neler oldu Osman?
Yakup Bey'e suikast yapmaya çalışmışlar. Yapmaya çalışanın elinde de bu kaynın hançeri varmış.
Hatun sofrası da pek sakin geçmedi. Belli ki ortalık çok karışacak.
Bence oyun ederdi beyim. Böyle bir kozu olsa bu vakte kullanırdı. Dara düştüğünde çıkardı. Elimizdeyken vuracaktık.
Nerede duracağını bilmek hamle yapmaktan iyidir evlat. Onur son anda yetişti.
Yakup Beyoğlu Mehmet. Yenişehir'in etrafına ordu yığmıştı.
İyice gözlerini karartmışlar. Ben bir Holofira'ya bakayım.
Eğer ki bir kan dökülecek olsaydı Yenişehir'de bütün yurdun birliği de bozulacaktı.
Ya itibarımız bey?
Orhan, ya yemekte kan dökeydik. O vakit ahval ne olacaktı? Ha? İtibarımız daha mı az zedelenecekti? Bunu yalnızca biz biliriz. Peki ya ahali? Ahali nasıl ardımızda duracaktı? Hele bir ateş yakın bakalım. Uzun bir gece olacak.